Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün sendikamız Hekim Birliği Sendikası'nın aldığı grev kararı gereğince Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ve ilimiz ilçelerindeki kamu sağlık kurumlarında iki günlük bir iş bırakma grevi gerçekleştiriyoruz. Grevimizin nedeni olan taleplerimizi ve e, şikayetlerimizi sizlere bildirmek istiyorum. Sağlık sisteminin beyni ve kalbi hekimlerdir. Biz bugün itibariyle sağlık hizmeti veren bu yapılardan iki günlüğüne çıkıyoruz. Sayın vatandaşlarımız, bu iki gün boyunca yapılan eylemleri hekimler sadece kendileri için yapmıyorlar. Sizin, siz sayın vatandaşlarımızın dünya standartında hizmet alabilmeniz için de yapıyorlar. Dünya standartlarında yirmi dakikada bir hasta bakılıyor iken ülkemizde beş dakika, on dakikada hasta bakılmasına bizler kadar sizler de şikayetçi olmalısınız. Siz sayın vatandaşlarımıza en az yirmi dakika ayıralım ki hak ettiğiniz şekilde hakkıyla biz hekimlerden S M L'lere, adliyelere, sağlık müdürlüklerine, vergi dairelerine nasıl ki X-ray'den, metal dedektöründen geçilerek giriliyor ise sağlık kuruluşlarına da <clears throat> sağlık kuruluşlarında da güvenlik önlemlerinin arttırılmasını istiyoruz. Sağlık kuruluşlarında bıçaklanmak, silah ile vurularak öldürülmek istemiyoruz. Hekimler bir bilgisayar oyunu karakteri değildir. Yaptığı iş karşılığı puan üreterek maaş alma sistemini reddediyoruz. Nasıl ki bir hakim karar verdiği dosyaya göre maaş almıyor ise bizler de ürettiğimiz puana göre değil, sabit temel maaşımızın olmasını istiyoruz. Temel maaşımızın ve emekli maaşlarımızın aldığımız meşakkatli eğitim, aldığımız ağır sorumluluklar ve yaptığımız hassas mesleğimize yakışır olmasını istiyoruz. Sağlık mahkemeleri kurularak tıbbi davaların bu mahkemelerde uzmanlaşmış hakimlerce görülmesini istiyoruz. Hepinizin malumudur ki artık tazminat davaları milyon liralara ulaştı. Mevzuat ile stratejik personel olarak kabul edilen hekimler ve diş hekimleri için özlük yasası çıkarılmasını ve hakimler, savcılar, askerler, öğretmenler gibi altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'ndan farklı hekimlik kanununa tabi olmak istiyoruz. Nöbet ücretlerimizin arttırılmasını ve mesleğimize yakışır olmasını istiyoruz. Geri çekilen, emeğe yansıya, emekliliğe yansıyacak iyileştirmelerin bir an önce bizim taleplerimizi karşılayacak şekilde tekrar çıkarılmasını istiyoruz. Hekimlik mesleğinde eğitimin hiç bitmeden devam etmesi gerçeği ortada olduğundan kongrelere hekimlerin Sağlık Bakanlığı'nca ücretsiz olarak gönderilmesini istiyoruz.
Aile hekimlerinin hukuki dayanağı olmayan ceza ve sözleşme yönetmeliğinin iptal edilmesini istiyoruz. Aile sağlığı merkezinde personel açığının tamamlanmasını istiyoruz. Aile hekimlerinin astronomik şekilde artan elektrik, su, malzeme gibi kalemlerinden oluşan cari giderlerinin karşılanmasını istiyoruz. Aile hekimliği hizmet binalarının kamu binası olarak kabul edilmesini, ticarethane olarak kabul edilerek elektrik su aboneliğinin ticarethane sıfatı ile verilmemesini istiyoruz. Aile hekimlerinin vekaletsiz olarak maaşı kesilmeden izne çıkabilmesini istiyoruz. Aile hekimlerine nüfustan bağımsız olarak temel maaş garantisi verilmesini istiyoruz. Aile hekimleri üzerindeki otuz beş tip rapor düzenleme sorumluluğunun bilimin ışığında yeniden düzenlenmesini ve Sağlıklı Hayat Merkezi'nde, merkezi bünyesindeki kurullarca verilmesini bekliyoruz. Diş hekimlerimizin beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanundan kaynaklanan hak kayıplarının telafisini istiyoruz. Bir gün ara ile başlayan diş hekimi arkadaşlarımızın maaş ve emeklilik hakları arasında ciddi farklar oluşmaktadır. Diş hekimlerimizin performans kaygısı olmadan temel maaş almasını istiyoruz. Birim performans katsayısının iptalini talep ediyoruz. Diş hekimlerinin sınırsız ayaktan hasta bakmasının uygun bakması uygulamasının iptal edilmesini istiyoruz. Tüm hekimler gibi diş hekimlerimizin de kendi M H R S randevularını kendilerinin belirleme taleplerinin idarelerce karşılanmasını istiyoruz. Diş hekimlerinin klinik yardımcısı olmadan çalışmamasını istiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nce acil branş olarak kabul edilmeyen diş hekimlerimizin gece nöbeti uygulamasından çıkarılmasını istiyoruz. Tüm bu taleplerimiz doğrultusunda hekimlik sanat ve mesleği gereği, mesleğini gereği gibi yerine getiremememiz ve başta anayasa düzen, anayasa ile düzenlenen temel haklarımızın zarar görmesi sebebiyle anayasamızın iki, beş, on bir, yirmi yedi, kırk dokuz, elli iki, elli altı ve diğer amir hükümleri, ilgili uluslararası sözleşmeler, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kamu görevlileri, sendikaları ve toplu sözleşme kanunu ve Hekim Birliği tüzüğü uyarınca biz hekim ve diş hekimlerinin ortak ekonomik, sosyal ve mesleki hak ve menfaatlerinin korunması ve geliştirilmesi için Hekim Birliği Yönetim Kurulu yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarih ve üç sayılı kararı ile yedi, sekiz, on yedi ve on sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihlerinde acil servis, Covid, doğum salonu, diyaliz üniteleri, yüz on iki hizmetleri, onkoloji ve hematoloji poliklinikleri, adli vakalar ve yatan hasta servisleri gibi acil ve özellikli birimler hariç tüm sağlık kurumlarımızda meşru iş bırakma eylemi yapılması kararına uyuyoruz. Yani üç tane hekim sendikası var. Hekim sendikası. Yani şu an